Merhabalar. Yıllar evvel e, küçük bir çevrimde paylaştığımız e, izlenimlerimizi, yazılarımızı bu kez internet ortamına taşıyoruz ve yıllar sonra tekrardan e, başlıyoruz. Dizimizin adı Pazar Yazıları Yeniden, alt başlığımız Korona Sohbetleri. Güncel konumuz tabii ki korona, hayatımızın her yerine girdi, çıkmak bilmiyor. Böyle bir başlıkla e, başlıyoruz. E, ileride devam ettikçe bu alt başlıklarımız gündeme göre değişecek. Ama görünen o ki korona uzun zaman gündemimizi meşgul edeceğe benziyor. Dolayısıyla biz de korona ile bağlantı olarak yaşamın pek çok yönüyle, e, pek çok alanıyla ilgili izlenimlerimizi, görüşlerimizi, duyduklarımızı, güncel konuları sizlerle değişik bir e, üslupla, değişik bir e, kombinasyonla paylaşmaya çalışacağız. Yayınlarımız YouTube ve Facebook'tan olacak başlangıçta. Daha sonra diğer sosyal medyaya da ulaşmayı hedefliyoruz. Başlangıçta video yükleme şeklinde olacak. Sizlere bunları çeşitli kanallardan ileteceğiz. Daha sonra yakın bir zamanda da çok gecikmemek kaydıyla canlı yayınlara başlayacağız. Böylelikle sizlerden anlık izlenimlerinizi, tepkilerinizi de almış olacağız. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Pazar Yazıları Yeniden serimize hoş geldiniz. Umarım ilgiyle izlersiniz ve karşılıklı pek çok şey paylaşırız.